Sana söylüyorum. Doğum zamanı hastaneye gelenlerin hepsi sadece bez alsın, bize yeter. Başka hiçbir şey almasınlar.
Akın, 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 akın. Sen daha böyle geceleri uyuyamayacaksın artık belli ki.
Geceleri gündüzden hiçbir şey yapamıyoruz.
Dur bakalım. Şu lobide nasıl uyumuşsun bir onu görelim.
Arkadaşlar şimdi resepsiyondaki arkadaşlar söyledi. Akın burada lobide uyuyakalmış. Akın. Akın. Kalk kalk.
Ne oldu abi ya?
Kalk, ne yapıyorsun oğlum burada?
Gamze almadı abi ya.
Ne oldu?
Kaç saat kaç?
Üç buçuk.
Üç buçuk mu?
Sabah olacak. Çık odaya.
Gamze almadı.
Niye almadın?
Bu çocuk meselesini hiç inanmadı. Duydun mu Gamze? Kapı, kapı sesini duydun mu?
Yok.
Sen ne yapıyorsun abi?
İyiyim abi, ben de çıktım öyle bir dışarıya hava almaya. Seni gördüm burada.
Seni odaya almamasının sebebi ikiz bebeklere tepkin mi?
Yani ikiz bebeğe tepki ayrı, bir de çocuğu açıkladığım için. Gamze hamile olduğunu açıkladığım için beni almadı. Sabaha kadar kalktık, şeyde durduk. Ee, neydi o, lobide oturdum, uyudum. Harun abi geldi. Sonra Harun abi dedi, oğlum dedi gel odaya. Dedim abi yok. Onlar da zaten oda bir küçücük oda.
Tamam tamam. Şşt.
Ben nerede kalacağım?
Tamam bir sus ya. Ama hiç laf vermiyorsun ağzıma ki konuşayım ya. Vır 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 vır.
Beni üşütmüşüm, her yerimi üş...
İyi oldu sana Derya Hanım. Şimdi ben sabahtan beri diyorum ya açıklayacağım açıklayacağım.
Evet, bir konuş Gamze artık ya.
Açıklayayım. Şimdi Güler ablacığıma buradan çok çok selamlar ve öpücükler yolluyorum. Biz kuaförde oturuyorduk, kendisi kahve içiyordu. Ben de aç karnına kahve içince midem bulanıyor. E ama dayanamadım, kahveyi de çok seviyorum.
Hı.
Ay dedim çok güzel koktu. Bir koşa koşa gittim kendime kahve aldım, yanına oturdum. E şimdi canım istedi dedim. O da herhalde aşerdim zannetti. E içtikten sonra da midem bulandı. Ben dedim ki ay midem bulandı. O da bunları böyle kendi içinde şey yapmış, toparlamış.
Yorumlamış.
Akın'a da çaktırmış öyle bir şey. Hiçbir şekilde hani doğru değil. Ben hamile değilim. Dünden beri de telefonum dondu.
Aa.
Sürekli arama geliyor annemler bir yandan, Akın'ın tarafı bir yandan. Ama ben yani üçüncü çocuk haberini versem sana ya da bir başkasından alsan öyle mi tepki vereceksin?
Nasıl tepki vereyim? Kaç yaşında dört tane çocuk mu olur?
Olabilir, Allah vergisi olabilir yani. Üçüncü de olur, beşinci
Tamam.
Ay ikizi nereden çıkardın peki?
de olur. Onu ben de anlamadım.
Kendisi iki çift iki çift pantolon alacağız diyor.
E zaten iki çocuğunuz var.
E iki çocuğumuz var.
Tamam ama doğacağı diyor iki çift işte pantolon alacağız, iki çift bunu alacağız.
Hayır hayır öyle bir şey yok. He özür dilerim, arkadaşımın hamile olduğu haberini aldım geçen gün. Ona söylemiştim, o da herhalde bizimkiler zannetti.
Abi bunun şakası olur mu? Var mı çocuk, yok mu çocuk?
Yok Akın, hamile değilim ben.
Aa.
Ben bunun haberini veririm sana zaten. Niye başkasından duyduğunda gelip böyle yargılıyorsun yani?
Çocuk yoksa iyi tamam.
Ay neyse.